Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Barbi bebeklerimize icecek yapacağız. Zaten başlıkta da fotoğrafını gördünüz. Onu yapmak için bize gerekli olan malzemeler makas, yapacağımız içeceği bir şeyi üstünde jelatin gibi bir şey oluyor ya, işte ona lazım olacak. Bakın küçük bir tane de etiketi oluyor. Ben şimdi Fanta yapacağım. Diğer etiketleri de yapacağım ve bize pipet de gerekli olacak ama bu pipet değil arkadaşlar. Ben bunu evde buldum. Bundan Barbie'yle başka şeyler de yapılabiliyor. Ama ben bugün içecek yapacağım bundan Barbie bebeklerime. Hadi o zaman başlayalım. Bunu yapmak için bize bir de silikon ve bant da lazım ama onlar şimdi yanımda değiller. Çünkü onlar buraya sığmadılar. Ama ben bakın kola yapmıştım zaten. Hadi şimdi şöyle ölçelim. Kalın kısmı şişemizin alt kısmı olacak arkadaşlar. Ve şöyle makası uzanalım bir dakika. Şöyle bir şey kesiyorum. Evet. Şimdi bu kestiğimizi Fanta sarı olduğu için sarıya boyayacağız. Boyamadan önce arkadaşlar ilk önce altı silikonla dolduralım. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde boyadım bunu. Ben oje kullandım. Siz isterseniz farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunun etiketini yapalım. Onun için de dediğim gibi şunu keseceğiz. Gördüğünüz gibi kestim. Şimdi bunu şeffaf bantla yapıştıralım bunun üstüne. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapıştırdım. Şimdi buna kapak yapmamız lazım. Kapak için de küçük bir eva parçası lazım. Şöyle beyaz evadan bir tane şey kestim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parça kestim. Bunu silikonla buraya yapıştıracağız ve boyayacağız. Siz isterseniz renkli evada kullanabilirsiniz. Şimdi bunu ben silikonla yapıştırıp boyayıp geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hazır. Ben daha önceden şöyle bir su yapmıştım arkadaşlar, ya da soda ve bir tane de kola yapmıştım. Bu şekilde sizler de yapabilirsiniz. Ben de çok basit ve kolay bir day. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.